Hanımlar beyler, ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz. Arkadan ufak ufak sesler geliyor olabilir. İçeride konservatuvara hazırlık dersi var, PÇTK var, mahmah mehmeh var. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle düğün gününüz hakkında en kritik, belki de en önemli iki konu hakkında konuşacağız. Davetli listesi hazırlama ve düğünde kimi kimle oturtacağınızla alakalı muazzam bir video. Efendim o zaman hazırsanız başlıyorum. Çift kamera. Yeni başladık. Nasıl? Abone olun. Abone. Abone olun. Şöyle alttan çıkıyor. Abone olun. Davetli listesi hazırlamak gerçekten çok zor bir iş. Hiç aklınıza bile gelmeyecek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu sebeple hiçbir detaya atlamadan bir plan defteri hazırlayıp tek tek not almanız çok ama çok önemli. Tabi bu defterin başına öncelikle ilk yazmanız gereken kaç kişilik bir davet vereceğiniz. Kişi sayısı düğünün en kritik, en temel kurallarından, konularından biri. Kişi sayınız net olacak. Kişi sayısını belirlemek telefon rehberinizdeki kişi sayısı ya da Instagram'da sizi takip edenlerle oluşturulmuyor maalesef. Eş, dost, akraba, daha önce sizin düğününe gidip özellikle takı taktığınız kişiler vesaire derken bu liste tahmininizden çok daha uzun ya da çok daha kısa olabilir. Genelde kısa olmuyor zaten, uzun olur ama bunu hazırlamak gerçekten çok kritik. Tabii ki bu kapasite aynı zamanda bütçenize ve kiraladığınız, tuttuğunuz mekana göre de değişecek. 600 kişi, 700 kişi, belki 1000 kişi de çağırabilirsiniz ama bütçeniz eğer 400 kişilik bir davet vermeye yetiyorsa o 400 kişiyi ona göre seçmeniz lazım. Hazır 400 demişken sayımız 400 kişi olsun diyelim ki. Eğer ki 400 kişilik bir salon kiraladıysan ve aslında davet etmen gereken kişiler çok daha fazlaysa burada öyle bir liste yapmalısınız ki kimseyi kırmadan, üzmeden ve unutmadan listeyi tamamlamış olmanız lazım. Planımıza davetli listemizi gruplandırma aşamasıyla başlayalım. Videoyu açtım mı bu arada ben ya? Açtım değil mi? Hoş geldiniz dedim değil mi ben? Su içeyim. Tabii gruplandırmaya öncelikle aileniz, yakın uzak akrabalarınız, arkadaşlarınız, eşiyle ya da sevgilisiyle gelecek olanlar, çocuklu çocuksuz gelecek olanlar olarak başlıklar halinde sıralamanız gerekiyor. Ayrıca şehir dışından hatta ve hatta yurt dışından gelecekleri olanlar varsa bunlar için de ayrı bir başlık açmanız çok önemli. Uzaktan gelenler başlığı altında bir grup açabilirsiniz. Eğer ki düğün bütçeniz kısıtlıysa, yani 400 kişilik bir düğün yapabiliyoruz ama 700 kişi çağırabileceğimiz bir potansiyelimiz varsa burada mutlaka yedekler listesi oluşturmanız gerekiyor. Bu yedekler listesi ne işe yarayacak? Çağıracağınız 400 kişilik gruptan eğer gelemeyecekler olanlar varsa hemen bir oyuncu değişikliği ve yedek listesinden yeni davetleri çağırarak 400 kişi kapasitesini tamamlamanız önemli. Çünkü düğün salonu 400 kişilik, biz anlaştık, size 300 kişi geldi, al bu 100 kişinin parası size demeyecek. Hazırlığını 400 kişi üzerinden yapacağı için 400 kişinin parasını sizden almış olacak. Dolayısıyla siz burada eğer gelemeyecek davetleriniz varsa onların yine mutlaka yedek listeden davetinizi almanız önemli. Listemizi hazırladıktan sonra en kritik, en önemli, en ince detayların oluştuğu kısma gelelim. Benim için şahsen en önemli nokta. Ölümcül. Oturma planı ve kimin kimle oturacağı. Gerçekten çok hayati bir mesele bu. Evlenecek çiftlerin tabiri caizse bence korkulu rüyası. Eğer bu konuda stratejik davranmazsanız ve rastgele bir düzen kurarsanız düğününüzde aile içi faciaya kadar çok ciddi krizlere yol açabilirsiniz. Net söylüyorum. Akabinde zaten iç savaş. Gerçekten tarihe kazınacak bir düğün olur. Özellikle akrabalar kısmında çok hassas bir konudur bu. Teyzeniz, halanız, dayınız, amcanız, en yakın akrabalarınız gelecektir ve onların oturma düzeninde düşünsenize, halanız ve teyzenizden önce X bir arkadaşınız ya da daha uzak bir akrabanız sahneye daha yakın oturuyor. Yani bitti. Tek kelimeyle bitti. Düğünden sonra yiyeceğiniz o paparanın haddi hesabı yok. O moral bozukluğu inanılmaz. O yüzden bu kısmı mutlaka ama mutlaka dikkatle dinleyin. Bu işte sizin ortağınız eşiniz. Eşinizle beraber oturacaksınız ve bu stratejiyi beraber kuracaksınız. Düğün salonunuzda oturma planınız nasıl olacak? Karışık bir düzen mi olacak yoksa ayrı ayrı bir düzen mi olacak? Ayrı ayrıdan kastım erkek tarafı bir tarafta, kız tarafı bir tarafta. Genelde bu ikinci seçenek kız erkek tarafı ayrı ayrı, yani bir taraf sağa bir taraf sola oturur ki bence de en sağlıklısı budur. Gelin ve damadın anne babası sahneye en yakın masada ortada otururlar. Burada da kritik noktamız şu: anne ve babalarınızın hayat görüşleri, hayata bakışları, kişisel zevkleri birbiriyle uyuşuyor mu? Eğer ki baktığınız orada ufak tefek pürüzler var, hiç polemiğe sokmadan sahneye yakın iki yan yana masayla bu işi çözün. İlk etapta bu iki masayı oluşturun. Burada aileleriniz arasındaki tansiyonu ölçmeniz çok önemli. Bu hayati kararı ele aldıktan sonra geriye kalan davetliler için de gene bir gruplandırmaya gidebilirsiniz. Dayı, hala, amca, kuzenler, yeğenler. Burada da anne babalarınızdan mutlaka stratejik bilgiler almalısınız. Niye? Sizden daha iyi tanıyorlar kardeşlerini, abilerini, ablalarını. Dolayısıyla onlar diyecekler ki bence amcanla halanı çok dip dibe oturtmayalım. Araya bir mesafe koyalım ya da onları bir masada oturtalım diyebilirler. Sakın şu hataya aldanmayın. Ya düğündür. Onlar da benim büyüğüm. Bizi idare ederler. Düğünde sizi belki bir saat idare ederler. Bir saatten sonra ya da düğünden sonra mutlaka sizin canınızı sıkacaklardır. Sen beni buraya oturttun, ben buraya oturur muyum? Onu oraya oturttun bilmem ne falan. Sakın bu toplara girmeyin. Temiz çalışın ya. Sakın bu toplara girmeyin. Davetli listemizde grupları hazırlamıştık biliyorsunuz. Bu davetli listesinde ilgili kategorilerde olanları, birbirine uyumlu olanları tek bir kategoriye toplayabilirsiniz. Ne kadar net anlattım ya. Daha net anlatamazdım. Yani şöyle ki A, B, C, D kategorilerimiz var. A, B, C, D kategorilerinde eğer ki C'de oturanla A'daki birbiriyle uyuşabileceğini düşünüyorsanız bir kesişim kümesi oluşturarak aynı masaya alabilirsiniz. Net oldu bence. Çok net anlattım şu an. Bu isimleri daha sonra belli kümeler başlığında masalara sırasıyla yerleştirebilirsiniz. Önem sırası demeyelim de ona aslında birbirleriyle anlaşıp uyum sağlayabilecekleri sıra koşullarıyla birbirleriyle sayabilirsiniz. Yani içler dışlar çarpımı gibi bir şey oldu bu. Bildiğin matematik dersine döndük artık yani. Tabii bu grupları oluştururken mutlaka yaşlara da önem vermemiz lazım. Yani aile büyükleriyle ailenin en gençlerini aynı masaya toplarsanız gene bir uyumsuzluk söz konusu olacak. Çünkü bir taraf çok enerjik, bir taraf daha sakin bir davetli olarak devam edecek işe. Dengeler bozulacak. Yaş grupları, ilgi alanları, yaşam tarzları, yaşam tarzı derken hayata bakış açıları, siyasi görüşleri, bunlar çok önemli. Yani niye siyasi görüş diyorum? Fanatik bir siyasi görüşü olan bir akrabanız, bir eşiniz, dostunuz vardır. Zıt görüşteki başka biriyle oturduğu zaman hoş olmayacak tabii. Birbirlerine böyle düşman gibi bakacaklar belki. Yani her konuda fanatik var maalesef. O yüzden bu kriterler çok önemli. Ama bence bu davetli listesi ve oturma düzeni oluştururken ki en keyifli masa bence bekarlar masası. Üf! Neden en kral, en keyifli masa? Onu da söyleyeyim size. Bekar ve aynı yaşlarda olan akrabalarınız, arkadaşlarınız o gün en güzel, en özenli, en yakışıklı halleriyle gelecekler. Ve bu genç topluluğu, genç bekar topluluğu aynı masalara oturtun ve ondan sonra keyifle o masayı izleyin derim. Ne tanışmalar, ne gıybetler, ne fısır fısırlar, ne dedikodular, aklınız hayaliniz durur. Burada da bir dipnot ekleyeyim. Bu arkadaş grubu da eğer ki daha önceden eski manitu olanlar varsa onları bir zahmet böyle uzak, birbirinden uzak yerlere yerleştirmenizi tavsiye ederim. Sonra saçma sapan kıskançlık krizleriyle uğraşmak durumunda kalmazsınız. Bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi, bizleri böyle buralarımızdan likelamayı da unutmayın. Sosyal medyadan takip edin. Teşekkürler. Düğünde masa düzeni yaparken hoparlörlere en yakın masaları genelde gençlere vermenizi tavsiye ederim. Aile büyükleri, yaşı büyük insanları oraya oturtursanız fazla gürültüden rahatsız olacaklar bir süre sonra. Arkalara kaçmak isteyecekler ve ön masalar bu sefer boş gözükecek. Çirkin bir görüntü olacak, başları ağrıyacak, belki de gitmek isteyecekler erkenden. O yüzden hoparlöre, sahneye, sese en yakın olan yerleri genelde daha genç, o sesi, o gürültüyü kaldırabilecek kişilere verirseniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Ama burada tabii o ince çizgiyi korumanız lazım. Yani yaşı büyük diye aman ses gelsin diye en arkaya atarsanız bu sefer de onları, bu sefer diyecekler ki aa diyecek ben torunumun işte yeğenimin düğününe geldim, beni masa olarak ta en arkaya attı, yazıklar olsuna girecek iş. Ondan sonra uğraş dur. En güzeli böyle orta orta önler. Bildiğin böyle Fatih Terim gibi oldum yemin ediyorum. Buralara yerleştirirseniz hem kırılmamış olurlar hem de o yüksek ses, yüksek gürültüden de rahatsız olmazlar. Tatlış tatlış düğüne eşlik ederler. Onun dışında yakın arkadaşlarınız, gençleri yer olanağı müsait değilse mümkün olduğunca arka masalara atabilirsiniz. Çünkü aile büyüklerinden, yakın akrabalardan daha az tepki göstereceklerdir diyeyim size. Yani çileli yerlere, oralara atabilirsiniz. Sonuçta zaten onlar genelde ayakta sizin yanınızda sahnede olacakları için çok komaz onlara. Komaz ya, ne olacak? Yıllardır hep arkalarda, sahne önlerinde, kenarlarında düğünlere katıldık biz. Ne olacakmış yani? Sonuç olarak her ne olursa olsun bunun sizin düğününüz olduğunu sakın ama sakın unutmayın. Bu stratejiyi oluşturabilirseniz muazzam tatlış tatlış düğününüzü yapar geçersiniz. Evet, davetli listesi hazırlama ve düğünde kimi kimle oturtacağınızla alakalı böyle kısa bir video yapalım istedik. Umarım beğenirsiniz. Bizi sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.